Gizemli kutuları bırakacağım ve Elif Sinem ailesi bu kutuları alıp görevleri yerine getirecek. Birinci kutuyu şu köşeye saklayacağım. Sıra geldi ikinci gizemli kutuya. İnşallah görevleri yerine getirirler. Ama bunu bir yere saklamalıyım. Dur, bu kırılabilir. O yüzden şuraya saklayayım. Hmm. Üçüncü kutuyu acaba nereye saklasam? Buldum. Bu kutuları da sitenin her yerine dağıtacağım. İlk öncelikle zor alınması için şuraya saklayacağım. Şuraya. Şuraya saklayacağım. Buraya mı koysam? Yok ya, bulunur. Hmm, buraya da olmaz. Hmm, buldum. Bunu da buraya saklayacağım. Acaba bu iki kutuyu nereye saklasam? Pizza kutusu gibi. Acaba gerçekten pizza var mı? Yokmuş ya. Şimdi gidip haber verme zamanı. Ay şurada biraz oynasam. Oynayayım, ne olacak ki? Biraz zaten bir kayacağım, bitecek. Çekilin. Neyse bir daha kaymayacağım. Hadi gidip haber verelim.
Murat, kapı zili duymuyor musun?
Efendim Zehra? Ya açma kapıyı.
Elif nerede?
Bilmiyorum Elif. Orta aşağısına baksana.
Gel gel kapıyı açalım. Kim geldi acaba? Bakalım kim geldi? Elif mi çıktı dışarı yoksa? Ne oldu?
Merhaba. Merhaba. Gizemli kutu sakladım. Bulun.
Aa, şuna bak. Ne hale gelmiş. Nereye gidiyor bu? Murat, duydun mu?
Ya ben çok korktum ya. Bulmasak mı acaba?
Neyinden korkuyorsun Murat? Çok komik görünüyordu ya. Squid Game askeri gitti vallahi. Aa, Elif nerede? Bücür Elif nerede? Murat, Elif nerede? Elif! Elif! Gel annem gel. Sana güzel bir haberim var, gel.
Efendim anne, ne yapıyordunuz?
Maceraya hazır mısın? Ah, yine kapı çaldı, yine geldi galiba. Aç bakayım. Bak bakayım kim gel. Aa, gelmedi bu sefer.
Su var.
Bu ne? Squid Game kutusu bırakmış. Elif, kırmızı kostümlü küçük asker geldi. Böyle Squid Game askeri.
Aa.
Dedi ki bahçede gizemli kutular var, onları bulun, görevleri yerine getirin dedi. Murat nerede?
Tamam.
Murat nereye gitti? Aa, Murat bahçeye çıkmış hemen ya.
O zaman gidip bul.
Şunun içinde ne var? Aç bakayım Elif. İçinde ne var anneciğim? Aç bakalım. Aa, biraz önceki askerin kostümü değil mi bu?
Kemeri.
Elif, yoksa seni bu şekil aynı göreve mi davet ediyor?
Ay tam sana göre bakar mısın? Bak babam bahçede, dur hadi gel yanına gidelim de bulalım.
Zehra.
Gel gel.
Ve anne
Ah!
Ne çıktı anne?
kart var.
Onlar nereden çıktı Zehra?
Arkasında kıyafetleri giy yazıyor.
Annem kıyafetleri giymeden önce gel bulacağız o kutular.
Bunlar nereden çıktı? Bunlar nereden çıktı?
Ne kutusu?
Murat zil çaldı, yine geldi bu. Biraz önceki askerin kıyafetlerinin aynısı var içinde. Elif gel gidiyoruz. Elif anneciğim orada değil kutular. Bahçede diyor, gizemli kutuları bul, görevleri yerine getir diyor. Hadi gidiyoruz gel. Hadi gelin gizemli kutuları bulacağız, hadi çabuk. Gel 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 Elif. Anneciğim askerin dediğine göre tam anlayamadım da bir şeyler dedi, kaçtı cüce boyuyla.
Nerede bizim kutular? Ne dedi asker?
Şey dedi, gizemli kutuları bahçede bul dedi. Ne tarafa gideceğiz Elif?
Anne bir şey gördüm burada.
Ne oldu?
Bir şey var.
Ha nerede? Aa orada bir kutu var.
Ha.
İşte buldu. Elif Sinem gizemli kutunun birisini buldu ve içinde...
Anne bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Gizemli kutuları bul mu dedi yoksa kutuyu bul mu dedi.
Annem bir şey kutular dedi
Kutuları dedi.
O
annem ya.
Evet, ne yapıyorsun bunu?
zaman bir sürü var.
Burada görüyor musun? Squid Game şekeri var.
Tamam, bunlar benim olsun. Diğerlerini bulalım.
Hadi gidelim.
Diğerlerini bulalım. Elif buraya bir yere saklamış olabilir mi şu muz ağacının altına falan? Bak bakayım oralara. Elif buraya ne olmuş böyle dağılmış?
Anne yine buldum.
Ha nerede? Murat küçücük bir kutu buldu Elif.
Evet, getir.
Getir bakayım, onu da alalım yanımıza. Bunda da oyun taşı var. Hadi ilerliyoruz, gel bakalım başka nerede var?
Buradan gidelim.
Bu çalıların arasında başka kutu olabilir mi Elif? Murat nereye saklamış olabilir başka?
Yok anne.
Bilmiyorum vallahi Zehra.
Çok şaşkın bir askerdi Elif. Şaşkın asker komiklik yapmış olabilir buralara bir yere bak. Şu an her an her yerden çıkabilir, dikkat edin.
Anne.
Ne oldu?
Kutu var.
İşte dedim ben sana, şaşkın gelmiş baksana havuzun ortasına koymuş. Beni bekle Elif. Elif dur, dikkatli geç oradan. Dikkatli geç anneciğim. Dikkatli geç, dikkat et. Düşersin. Şaşkın mıdır nedir, koyduğu yere bak. Elif dikkat et. Saklayacağım dediği yerde bakar mısın gözümüzün önünde, getir.
Ver Elif, onu da ver bana.
Getir bakayım. Bakalım o kutunun üzerinde ne var Elif?
Tamam, başka.
Aa, kendisinin resmini yapıştırmış.
Şu çalılara, çalılara bakmak istiyorum.
Hadi dur annem bekle. Murat başka kutu görebiliyor musun buralarda?
Yok, göremedim ben buralarda.
Üç kutumuz oldu kutula.
Evet.
Ne buldun? Yine çalılara saklamış Murat, bakar mısın?
Yine böyle bir şey.
Yine kendi resmi var. Bakar mısın Murat, yine kendi resmi var.
Anne şuralara bakmak istiyorum.
Pizza mı var içinde? Elif pizza kutusuna benziyor.
Bilmiyorum. Dört gizemli kutu mu oldu elimizde şu anda?
Dur Elif dikkat et. Elif dikkat et. Ay buradan nasıl geçeceğiz? Murat havuza temizlenmemiş daha. Ay düşeceğiz. Murat düşmeden kutuları getir. Murat düşürmeden getir. Elif kutuları tut babanı.
Kutular en önemlisi, sen değil.
<laughs> Şaka.
Bırak sen bana, tamam hadi buyurun.
Hadi gel. Nerede? Bakar mısın ya, komşunun bahçesine girmiş bir de buraya bırakmış. Aa bunun üzerinde bunun üzerinde bir sürü resim var. Squid Game oyunları var burada.
Galiba bu kadar.
Hemen hemen gidelim, yoksa bizi buradan götürür belki.
Hadi gel kendi bahçemize gidelim anneciğim, yürü.
Çabuk.
Başka var mıdır acaba Elif, bakalım ya, bak salıncağın içinde falan. Elif dikkat et, buraya gel.
Murat ı-ı, başka yok galiba.
Buraya içeriye gidelim.
Bakacağız yine de. Elif şurada kırmızı bir tane saksı var. Onun altı ters durduğuna göre onun altında bir şey olabilir. Geç ona da bak. Var mı onun içinde bir şey? Ee, bu asker nerede? Kapının önüne gidelim bakalım mı bir tane?
Hayır.
Hadi gel.
Hadi hadi. Hadi hemen gidelim hemen.
Aynı kıyafetlerden Elif'e de bırakmış Murat, gördün mü?
Hadi. Evet evet ne?
Elif'in de kendinden olmasını istiyor galiba. Elif asker olmak ister misin?
Baba getir getir burada.
Gel Murat açalım bakalım neler varmış.
İçeri, dışarıda mı açalım? Gel, gelirlerse bizi götürürler. İçeride mi açsak?
Hayır burada açacağız. Aç bakalım Elif bu kutuların içinden neler çıkacak.
İlk küçüğü açalım.
İlk küçük kutuyu açalım. Bakalım içinde neler var.
Kartlar var hem de beş tane.
Aa, Murat görev kartları çıktı
Dur arkalarını.
Hayır.
içinden.
Diyor ki bunları yapın ve ben geleceğim.
Evet.
Ötekileri boş.
Ötekilerde bir şey yazmıyor. Görevleri yerine getir ben geleceğim demiş. O zaman yapmayalım gelmesin Elif, ne dersin?
Evet.
Hayır.
Hadi bakalım başka. Aa, Murat içinden ne çıktı?
Aa, Squid Game şekerleri.
Squid Game şekerleri çıktı. Dört tane şekil var.
Aa
Eyvah
Yapın.
baksana.
kırılmış. <gasps> Şemsiye çok güzel Elif. Bakalım başka ne çıktı? Üçgen.
Üçgen.
Altında bir not var.
Bunda da kesin yıldız var. Ne yazıyor annem altında?
Diyor ki bu ürün eğlence amaçlı tasarlanmıştır.
Evet yıldız.
Evet.
Onu sakın yemeyin.
Bak burada yıldız çıktı.
Zaten şeker gibisiniz diyor.
Evet.
Murat duydun mu? Sakın yemeyin siz zaten şekersiniz gibi yazıyormuş arkasında.
Evet bu diğerleri açacağız mı kutuları?
Aa bütün kurabiye şekilleri çıktı. Neden bu kırık? Bunu kesin yemeye çalışmış şaşkın, baksana.
Kırılmış. Evet.
Hem bize yemeyin diyor, kendi yemeye çalışmış yiyememiş. Bunlar da squishy'leri.
Evet onlar da sıkıştı.
Arkasında kürdanı da var. Çıkarmak ister misin Elif?
Yok.
Hadi diğer kutuları açalım bence de hadi. Ben şunu merak ettim. Kendi vesikalığını yapıştırmış oraya. Hadi bakalım aç. Elif Sinem sen de babanın yanına
Ben de bunu
Aa taksiler var.
geç. <gasps> Elif takşiler çıktı. Bu büyük takşi senin olmalı Murat. Sen bunu al. Küçükler de bizim galiba. Elif ne dersin?
Anne.
Ne çıktı annem? Elif Sinem'in gizemli kutusundan da Murat taş oyunu çıktı.
Aa.
İki tane.
İki tane.
Beş taş çıkmış, beş taş.
Beş taş oyunu da çıktı Elif.
Hadi oynayayım ben, dur.
Ay bu oyunlar bunlar mı görevlerini yerine getirmek acaba? Şöyle koyalım bakalım Elif.
Ha ben oynadım bak bitirdim.
Ben atacağım.
Hadi at bakalım Elif'ciğim. Wow, çok güzel.
Evet şu güzel nokta çıktı.
Ben bunu atacağım.
Dur şuna bakacağım ben. Beş taşlara bakacağım. Oo çok güzel. İçinde bir şeyler var Elif, şıkır şıkır.
Aa şey çıktı buradan.
<gasps> Diğer oyunlar çıktı. Evet Elif onu çevirsin.
Tupaçtan şey.
Murat sen de onu sektir bakayım ayağında. Beş tane yapabilecek misin? Hadi yap bakalım. Eğlenceli görevlermiş.
Aha ayağım ağrıdı.
Aa yapamadı Elif baban ya.
Çok sert.
Bir, iki, üç. Üç tane yapabildin.
Üç tane yapabildim.
Elif sen kaç tane yapacaksın? Bunu yap bakayım. Sıra Elif'te. Elif Sinem Topaç'la oynayacak galiba. Topacı çok güzel çeviriyorsun sen.
Dur ben bir tane deneyeyim topaşı.
Bir, iki,
Bir. Elif sen de iki tane yapabildin.
bir, iki, üç.
Bir dakika.
Ben çevireceğim.
Murat bunun içinden de dakşi çıktı.
Dur yapayım da Elif Sinem çevir.
Niye bu kadar çok dakşi var böyle ya?
Evet.
Bir sürü dakşimiz oldu baksana.
Al Elif Sinem çevirsin bir.
Ben yapacağım.
Ha, sticker çıktı içinden.
Aa stickerlardan çıktı. Hadi hadi dur.
Evet Elif Sinem şimdi topaç çevirebilecek mi? Evet dönüyor Murat bak. Elif Sinem çevirebildi.
Evet mi?
Harika. Bücür de geldi bakıyor. Bücür.
Murat harika döndürdü Elif bunu.
Evet.
Görev yerine çok güzel getirdi.
Beşiktaş oynayacağım.
Hadi otur bakayım Beşiktaş oynayalım şimdi. Otur oraya. Oo süper. Hadi bakalım Elif Beşiktaş oynayabiliyor mu?
Ben de bunu oynayayım.
Murat sen çevirebilecek misin topaçı?
Ben de bunu oynayayım ya.
E tamam sen de onu oyna hadi. Görevler yerine getirdik.
Anne, birler bitti.
Nerede bu asker? Bitti mi? İkilere geçti.
Evet. Vurdum.
Elif Sinem ikilere geçti. Nereye gitti bu asker? Görevleri yerine getirdik. Hey neredesin?
Ya sus, gelmesin gelmesin ya.
Elif sana kıyafetlerini bırakıp gitti bence.
Annem.